Şimdi ruhu inkar etmezseniz insanın maymundan geldiğini iddia edemezsiniz. Önce ruhu inkar edeceksiniz. Ondan sonra işi tamamen bir anatomi, yani vücut yapısının benzerliğine indirgeyeceksiniz. Ondan sonra da artık bir takım şeyler söyleyebilirsiniz. Fakat bugün Müslümanlar gerçekten çok zavallı durumdalar. Batılılar ellerindeki maddi imkanları kullanarak Müslümanlar üzerinde müthiş bir propaganda gücüne sahip oldular. Bakın, bizim çoluğumuz, çocuğumuz, küçüğümüz, büyüğümüz herkes çılgınca İngilizce öğrenme gayreti içerisinde. Öğrense ne geçecek? Birkaç tanesi belki bir iş bulacak, o kadar. Ama çılgınca onları... Ondan sonra bir insan çocuğunu batılı mekteplerde okuttu mu kendini mutlu hissediyor. Hele orada bir doktora master yaptı mı tamam. İşin hiçbir şekilde kabul edilemeyecek, asla ve kat'a kabul edilemeyecek tarafı da batıya gidip tefsir doktorası, fıkıh doktorası, hadis doktorası, İslami ilimler doktorası yapmaktır. Buna kesinlikle ve derhal son vermek mecburiyetindeyiz. Bir saniye bile bekleyemeyiz. Arapçayı öğrenmez, İngilizceyi öğrenir. Sanki dini kaynaklar Arap, İngilizceymiş. Dinini daha doğru dürüst öğrenmeden gider orada fıkıh doktorası, tefsir doktorası, bilmem ne doktorası yapar, gelir buraya ilahiyat fakültelerinde hoca olarak derse başlar. Ondan sonra da felaketin bini bir para. Sadece Türkiye'de değil, her tarafta böyle. Bu Batılılar Kur'an'ı Allah'ın kitabı demezler. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi Allah'ın peygamberi kabul etmezler. Böyle bir insanın yanında ne öğrenirsiniz? İşte bugün sıkıntılarımızın temellerinden birisi bu. Onun için bazıları din adına doktora yapar ruhun yokluğunu ispat için. Birçokları da din adına ona unvan verirler.
Öyle yaparsanız tabii ki İslam ülkesinde insanın maymundan geldiğini rahatlıkla tartışabilirsiniz. Ruhu devre dışı bıraktıktan sonra gerisi kolay. Öyle yaparsanız şirkin bir anlamı kalmaz. Öyle yaparsanız Kur'an'ı tarihe hapsedersiniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir tarihi kişilik olur. Çünkü batılı için Kur'an-ı Kerim herhangi bir kişinin yazdığı kitaptır. Herhangi bir kişinin yazdığı kitapta kendi imkanlarına ve şartlarına göre yazdığı şeydir. O zaman Kur'an Muhammed'in kitabıdır diyorlar. Yani o yazmıştır diyorlar. Ya da yazdırmış zihninde olanları. Şimdi bu mantıktaki insanlar Peygamberimizin okur yazar olmadığını da kabul edemezler. Çünkü onun yazması lazım. Yani sinekten yağ çıkarırcasına bir takım sonuçlara ulaşmaya çalışırlar. Hicri 7. asırda Mekke ve Medine şartlarına göre oranın tarihi, sosyal, kültürel imkanlarıyla yazılmış bir kitap. Efendim şimdi o kitap tamam iyi, değerli. O kitaptan bazı prensipler alabiliriz ama hükümler alamayız. Çünkü önce Muhammed'in kitabı olacak sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın kitabı değil. Ve maalesef bu Batılıların bu fikri sanki doğru bir şeymiş gibi bugün canla başla savunan savunuculara sahip İslam aleminde. Ondan sonra da şunu net olarak söylüyorlar. Kur'an-ı Kerim'le hiçbir probleminizi halledemezsiniz. Kur'an-ı Kerim sadece nenemin Ramazan'da hatim indirmesine yarar, o kadar. Biz bunları halkın karşısına İslam alimi pozisyonda çıkan bazı kimselerin ağzından duyuyoruz maalesef. Tabi halkın karşısında bu kadarı söylenmez. Onun için Müslümanların Kur'an-ı Kerim'i keşfetmesine çok büyük ihtiyaç var. Çok önemli. Allah'a şükür son derece rahat ve kendisine gayet güvenen bir şekilde hepsine de diyoruz ki buyurun gelin tartışalım. Ama köşe bucak kaçıyor, toplantıları kendi aralarında yapıyorlar.
Fakat kurtulamayacaklar. Kur'an-ı Kerim'in okunduğu hiçbir yerde bu fikirlerin barınması mümkün değildir. Allah'a şükür Türkiye'de Kur'an-ı Kerim okunmaya başlanmıştır. Bu pazar günü Süleymaniye Vakfı olarak Bolu'da bir toplantı yaptık. O toplantıya giderken doğrusu ben şöyle bir masanın etrafında oturacağız, birkaç kişi konuşup geleceğiz diye düşünüyordum. Yani böyle 5-10 kişi olursa çok büyük bir başarıdır diye düşünüyordum. Mustafa Çavdar Bey onu da düşünmüyordu. Beraber gittik. Onun o kadar da ümidi yoktu. Çünkü bir hafta önce oraya gitmişti. O kadar da ümidi yoktu. Oraya gittik. Buradan oldukça büyük bir salondu değil mi? Yani buradan bayağı bir, buranın iki katı büyüklükte diyebileceğimiz bir salondu. Ve buradaki cemaatten daha çok insan vardı orada. Yani buradan epeyce çoktu yani. En iyisi de gelenlerin her birisi gerçek anlamda dinlemek için gelmişti. Ve seçme bir topluluktu. Böyle sokaktan toplanmış bir topluluk değil. Sonuna kadar canı gönülden dinlediler ve bizi mutlu ettiler. Tabii onlar da son derece memnun oldular. Döndük geldik. Elhamdülillah Kur'an-ı Kerim okunmaya başladı Türkiye'de. Artık bu yanlış düşüncelerin barınma ihtimali yok. Bugün olmasa da yarın bunlar yok olmak zorundalar. Başka çareleri yok.